Arkadaşlar merhaba. Videomuzun konusu kombi bakımı. Kombi bakımında eve gelen servis kombiye neler yapmalı, nerelerine müdahale etmeli veya etmemeli. Bunları videoyu başlatmadan önce hazırladım. Not yazmakla uğraşmamak için. Şimdi üzerini çizerek maddeleri anlatarak devam edeceğiz. Şimdi bu kombi bakımıyla ilgili piyasada bilinen yanlışları düzeltelim. Bir de bununla alakalı her önüne gelen bir video çekiyor. Ya müşterisinde çekiyorlar ya da atölyesinde çekiyor. Kombi bakımı nasıl yapılır diye, nasıl yapılmalı diye rakiplerini kötüleyerek öyle yapılmaz, bakın böyle yapılır, biz bunlara da müdahale ediyoruz, bunlara da müdahale ettirin gibi sektördeki arkadaşlarını kötüleyip kendilerince bir bakım stratejisi geliştiriyorlar ve bunu da müşteriye internette aşılıyorlar. Tabii internette, YouTube'da bunları gören müşteriler de kombi bakımının öyle yapılması gerektiğini düşünüyor. Şimdi nasıl anlatıyor arkadaşlar kombi bakımını? Her şeyi söküyorlar. Kombide fanı söküyorlar, bacayı söküyorlar, yanma odasını, brülörü, eşanjörü, pompayı, sıcak su eşanjörünü, üç yolluyu, her şeyi söküyorlar. Her şeyi yıkayıp geri montaj yapıyorlar. Şimdi bu doğru bir bakım şekli değil. Yani arabayla kıyaslıyorum arkadaşlar. Arabanızı bakıma götürdünüz. 20.000 kilometre bakıma götürdünüz, sıfır bir araba. Her şeyini sökseler bakımda, koltuklarını, camlarını, motoru indirseler falan hoşunuza gider mi? Ne dersiniz? Neden gerekli yerlere dokunmadınız? Bunları neden indiriyorsunuz? Şimdi kombi bakımı da böyle bir şey işte. İhtiyaç var mı yok mu? Bir kere bunu gelen servisin belirlemesi lazım. İlla ki kombinin bir yerine dokunmaya gerek yok. Kombi kullanıcılarına söylüyorum. Evinize gelen servise şunu da sökün, internette bunu da gördüm, burayı da sökün, yıkayın demeyin. Yaptırmayın. Yani minimum parça sökerek bakım yapılır. Gerek yok. Yani çalışan bir kombiye çağırdınız sonuçta servisi. O zaman neden ihtiyaç olmadığı halde parça söktürüyorsunuz? Fabrikasyon sağlamlık durumlarını neden bozuyorsunuz? Çok mantıklı değil. Aslında yapmanız gereken şu. Tüketiciler şöyle yaklaşmalı. Eve gelen servise kombimize bir bakın. Herhangi bir eksiği var mı yok mu, ne görüyorsunuz? Bunları bir tespit edin. Yapılacak herhangi bir şey yoksa genel kontrollerini yapıp cihazı toplayalım. Bu kadar. Yani kombiye temizlik yaptırmak, parçalarını söküp yıkatmak bu bir bakım değil. Aksine cihazı rahatsız ettiriyorsunuz. Şimdi Tüketiciler de bu maddeleri bir yere yazarsa, not alırlarsa servisten bunu beklesinler. Fazla bir şey beklemesinler. Bunlar yeterli. Çok bile. Şimdi servis ne yapmalı arkadaşlar? Servis olarak ne yapmalısınız? Birinci maddeden başlıyorum ve anlattığım konuyu da çizeceğim. Bakın, kombi her iki konumda çalışıyor mu? Mutlaka kontrol etmeniz lazım. Arızalı bir kombide olabilirsiniz. Müşteri bozuk bir kombiye bakım yaptıracağım diye çağırıp üzerinize arızayı yıkabilir. Siz eğer kontrollerinizi yapmazsanız arıza sizde kalır ve bunu ücretsiz olarak müşteriye yapmak zorunda kalırsınız. Her iki konum ne demek? İki konumumuz var: sıcak su ve kalorifer konumu. Her ikisinde de cihaz çalışıyor mu, sağlam mı? Bunu görmeniz lazım. Gördünüz, cihaz çalışıyor, herhangi bir problem yok. Şimdi ikinci maddemiz, kombinin iç kısmı bakım için uygun mu diye bakmanız gerekiyor. Yani kapakları söktükten sonra iç yapısını bir kontrol edin. Ne olabilir? Paslı olabilir. Yani sökersiniz bir parçayı, geri takamayabilirsiniz. Yani şunu söyleyebilirsin müşteriye. İşte beyefendi, kombiniz hiç iyi durumda değil. Yani ben buna bakım yapacağım, temizlik yapacağım falan ama şurası kırılabilir, çürümüş, paslanmış, geri takamayabiliriz. Siz bu kombiyi en iyisi değiştirin. Ya da ben buna bakım yapamayacağım, riske girmek istemiyorum. Ya da servis formunu imzalayın. Sökülen parçalar geri montaj yapılamayabilir. Sorumluluğu üstünüze alıyorsanız ben müdahale edeceğim. İç yapısını bilmiyoruz. Her kombiye dokunmak zorunda değilsiniz ve her cihaz ömür boyu kullanılacak diye bir şey yok. Değişim zamanı gelmişse değişim kararı verirsin, servis ücretini alır çıkarsın. Evet, iç kısmını kontrol ettiniz. Uygun mu? Uygun. Bakım yapacaksınız. O zaman müşteriyi bilgilendirin. Cihazınıza bakım yapacağım ve çalışma ortamı yaratın kendinize. Çiçek vardır, patates çuvalları vardır. Rahat müdahale edebileceğiniz şekilde çalışma ortamınızı bir genişletin. Çantanızı açın ve üçüncü maddeyi siliyorum. Çalışma ortamını yarattık. O zaman kombiyi güvenli hale getireceğiz. Yani kapakları sökmüştük. Çalışma ortamını da yarattık. Şimdi cihazı güvenli hale getirin. Ne demek istiyorum? Bakın altta yazıyorum. Yazmışım. Gaz, su, elektrik. Suyu boşaltıyorsunuz. Gazı kapatıyorsunuz. Sigortayı indiriyorsunuz. Şimdi bu elektrikle ilgili ekstra bir video çekeceğim. Çünkü sigortayı kapatmanız elektriğin kesildiği anlamına gelmiyor. Çarpılma riskiniz var. Onunla ilgili ayrı bir video çekeceğim. Evet, gaz, su, elektrik bunlar iptal edildi.
Şimdi cihaz ölü vaziyete geldi. İstediğiniz gibi müdahale edebilirsiniz. Su da yok. Gaz da yok içeride. Elektriği de kestiniz. Rahat rahat çalışın. Şimdi ilk yapmanız gereken hareket. Bakın parça sökmüyoruz. Genleşme tankına hava basıyorsunuz. Havasını ölçmüyorsunuz. Basıyorsunuz. Arkadaşlar böyle yapıyor. Çıkıyorlar yukarıda genleşme bakıyor hava, ha, tamam ben hava basayım falan. Arkadaşlar hava yok. Uzun zamandır zaten orada aynı hava kalmaz. Fabrikasyon ne kadardı? 0,75 bar. 1 bardan düşük. Siz ne kadar basacaksınız? 1,5 bar hava basıyorsunuz. Bu hem daha uzun ömürlü olmasına neden olacak hem de tesisatta bir basınç yaratacak. Ekstradan son peteklerimiz rahat bir şekilde ısınacak. Havayı bastık. Filtreyi temizliyorsunuz. Söküp temizleyeceksiniz onu. Değiştirme falan gerek yok. Sök. Hangi filtre? Sıcak su filtresine gerek yok. Kalorifer filtresi. Filtre temizlendi. Genleşme tankına hava bastınız. Şimdi yanma odasını temizleyin. Yani brülörün olduğu kısmı bir elektrik süpürgesi, bir boya fırçası. Oranın tozunu alıyorsunuz. Bakın internette şöyle videolar var. Brülörü söküyor adam, muslukta yıkıyor. Yani yanma odası bu. Siz hiç set üstü ocağı muslukta yıkadınız mı? Ya gaz hattına su temas edebilir mi? Böyle bir şey olur mu? Süpürgeyle çekiyorsunuz arkadaşlar. Yani biraz böyle sinirli anlatıyorum ama <laughs> ya hiç hoş durumlar değil arkadaşlar. Sektörde maalesef eğitimsiz, belgesiz adamlar var ve müşteri de bundan bir haberdar. Onun için eve gelen her servisi servis zannediyor. Evet, yanma odasını temizlediniz. Şimdi genel temizlik yapacaksınız. Genel temizlikten kastım şu: kapaklara kadar yıkanacak. Parça sökmeden bakın kapakları zaten sökmüşsünüz. Onlar temizlenecek. Yanma odasını süpürdünüz. Şimdi fanın etrafını, pompanın üst tarafını, gaz valfinin her tarafı, o kontrol panelinin üstü pırıl pırıl olacak. Hazır açılmış, temizlensin. Genel temizlik bu. Gördüğünüz her yeri temizliyorsunuz. Şimdi genel temizlikten şunu anlamayın. Bacayı sökeyim, temizleyeyim falan <clears throat> böyle bir şey yok. Kombi yerinde duruyor. Parçalar sökülmüyor. Olduğu yerde temizlik yapıyorsunuz. Cam sil kullanabilirsiniz. Farklı şeyler var, kimyasallar var, kullanılır. Şimdi bakım bitti aslında. Yani temizliği yaptık, genleşme tankına bastık. Şimdi devam ediyoruz. Bitti derken kabası bitti yani. Suyu doldurun. Boşaltmıştınız. Suyu doldurun. Suyu doldurduktan sonra su sızdırmazlık kontrolü yapın. İlk açtığınızda da yapabilirdiniz bunu. Hani söyledim ya gerçi hani paslıdır falan. Bu ne demek? Su akıtıyor demek. Su sızdırmazlık kontrolünü su içindeyken yapacaksınız. Çünkü su kaçıyorsa müdahale edeceksiniz buna. Bu bakıma dahil olabilir. Conta değiştiriyorsunuz.
Onun dışında kablo grubunu kontrol edin. Kablolarda sıyrılma olabilir. İşte yanma olabilir. Her şey olabilir. Sizden önce bir servis gelmiştir, sıyırmış, koparmıştır, bant bağlamıştır, o açılmıştır gibi durumlar vardır. Kablo grubunu ve elektronik kartı kontrol edin. Böcekler gezebiliyor, girebiliyor içine. Bir göz kontrolü yapın. Devam ediyoruz aşağıya doğru. Kombiyi her iki konumda çalıştırıyorsunuz ve gaz kaçak kontrolü yapıyorsunuz. Suyu doldurduk. Açın artık elektriğini, gazını çalıştırın ve gaz kaçak kontrolü yapın. Nereden yapıyorsunuz? Köpükle yapabilirsiniz bunu. Gaz valfinin üstündeki rekor, alttaki rekor ve flex komple köpüklenecek. Nereye kadar? Gaz vanasına kadar bize ait. Daire girişindeki vanayı kastetmiyorum. Flex'in bittiği noktada vanaya kadar bize ait köpüklüyorsunuz. Çalışırken orada gaz sızıntısı var mı göreceksiniz onu. Evet. Gaz basınç ayarlarını kontrol ediyorsunuz çalışırken. Minimum ayar, maksimum ayar. Bunun için ayrı bir video çekeceğim. Ayarlar nasıl yapılıyor, nasıl kontrol ediliyor diye. Sektörden arkadaşlar biliyordur diye böyle geçiyorum şimdi. Evet, 13. Cihazı topla, müşteriyle beraber tekrar kontrol et. Şimdi gaz kaçak kontrolünü de yaptık. Kapakları topluyorsunuz arkadaşlar. Topladıktan sonra her iki konumda müşteriyle beraber sıcak suyunuzu deneyelim. Bütün musluklardan deneyelim. Çünkü bir musluk çalışıyordur, öbürü çalışmıyordur. Bu sefer işte arıza var diye seni tekrar çağırır. Oradayken gör. Bir muslukta sıcak su var, öbüründe yok. Beyefendi musluğunuz arızalı, bir su tesisatçı arkadaş değiştirsin gibi. Her şeyi göreceğiz orada. Cihazı topladık, müşteriyle de kontrol ettik. Çalıştığını da ispatlamış olduk. Kendine de ispatlamış oldun. Kapakları toplarken de çünkü zarar verebilirsin. Kablo sıkışır, çıkar, kopar, her şey olabilir. Evet, ortamı temizliyorsun şimdi. Temizlemeyi teklif edin. Genelde müşteriler bırakın kalsın ben temizleyeyim der. Bırakın siz de. Çünkü sen ne kadar temizlesen de müşteri arkasından temizlik yapacak. Yani arkanızdan temizleyecek. Kendi hijyenini sağlıyorsun arkadaşlar. Bakım bitti. Ortamı temizledin. Şimdi diyorsun ki ellerimi yıkayacağım. Bana bir lavabo. Sıcak suda ellerinizi yıkıyorsunuz. Çünkü pis kalorifer suyuyla, içeride yanma odasıyla, asbestle falan muhatap oldunuz. Kanserojen maddeler var. Kalorifer suyunda lejyoner bakterisi var. Ölümcüldür. Koronadan çok daha tehlikeli aslında. Ellerinizi sıcak suyla yıkıyorsunuz. Lavaboda hijyenini sağladın. Şimdi servis formu yazacağın uygun bir yer iste müşteriden. Otur masaya, sehpaya, nereye artık Sana nereyi gösterirse oturup orada form yazıyorsunuz. Formda da formu mutlaka yazıyorsunuz. Bakın çok önemli form. Yani ister mobil çalış, ister ne bileyim hani çantacı diyorlar, çantacı ol, ne olursa ol, özel servis ol, part time yap. Form başka bir şey. Formu dolduracaksın ki orada başınızdan ne geçmiş, ileride ne olabilir bu dairede, bunların notunu alıp müşteriden imzalıyorsunuz. Hangi adreste, hangi marka, hangi tarihte ne yapmışsın, kaç para almışsın. Ve daha önceki videolarda da söylediğim forma mutlaka o evde menfez var mı, flex uygun mu, sigortanın yeri uygun mu, baca uygun mu, bunları da yazmanız lazım. Varsa herhangi bir eksik üzerinizden atmış olursunuz. Evet, eksikleri ve yapılan işleri de yazıyorsunuz. Böylece bakım işlemi tamamlanıyor. Paranızı alıp çıkıyorsunuz. Kafanız rahat. Müşteriye çok da güzel bir hizmet verdiniz arkadaşlar. Herhangi bir parça sökmedik. Gereken bütün işlemleri de yaptık. Ne yapabiliriz başka? Yani yoruma yazın. Deyin ki hayır burada şu madde de olmalıydı ya da şu madde gereksiz, onun yerine bu olmalıydı gibi yazın yorumlarda. Doğru yanlış tartışalım yani. Ama bakım budur arkadaşlar. Binlerce eve girdim. Sorunsuz bir şekilde arkada cihaz bıraktım. Evet, bir sonraki video kısa süre sonra atarım. O da yoğuşmalı kombilerin tako mantığını, neden tako sinyali kullanıyoruz, nasıl ölçeceğiz, ne işe yarar, onu anlatacağım. Herkese kolay gelsin. İnşallah faydalı olmuştur. Bu arada takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Her videoda bunu belirtiyorum artık. Takip edin. Uyarı zilini açın, beğenin ki ben de bu videolara devam edeyim. Emek vereyim, uğraşayım. Siz de takip edin. Bir anlamı olsun. Herkese kolay gelsin.